Ve size nasıl geldiler?
Önce ben bir gazetecilik yapayım, sorumu sorayım.
Tabii ki.
Sonra sizlere de soracağım tabii.
Tamamdır. Çok o zaman başlatalım mı?
Başlatalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz tabii Deva Partisi olarak 39 ilçede İstanbul'da ve Türkiye genelinde teşkilatlarımız var. Buradaki ilçe başkanımız sağ olsun, başkanımız da böyle bir süreçten bahsetti. İşte bize evrakları yolladı. Biz de gerçekten baktık burada bir mağduriyet var mı diye. Bir mağduriyet olduğunu anlayınca da ziyarete geldik Tuğba Hanımları ve tüm buradaki yerleşkede yaşayan arkadaşlarımızı. Süreci öğrendik. Gerçekten büyük bir mağduriyet var ve özellikle 2017'den bu yana olan süreç herkesi çok yormuş, üzmüş, biraz dertleştik diyelim. Biraz analiz ettikten sonra da bunun meclise taşınması gerektiğine karar verdik. Tuğba Hanım'ın da desteğiyle, teknik destek de burada önemli çünkü doğru konuları meclise götürmek lazım ki doğru soruları doğru insanlara soralım. Biz de bu süreçte bunu meclise taşıdık. Ama malumunuz anayasanın maddesine göre, 98. maddesine göre 15 gün içinde soru önergelerimize cevap geliyor. Ki genelde 2 ay, 3 ay gelmeyenler de oluyor bu yeni dönemde. Onu da ben özellikle böyle buradan da söyleyeyim. Cevabını bekliyoruz soru önergemizin. Gelecek cevaba göre sürecin takipçisi olmaya biz devam edeceğiz. Buradaki yaşayan vatandaşlarımızla, artık dostlarımızla diyorum çünkü hepsi benim de iyi dostlarım oldular. Onlarla beraber sürecin takipçisi olacağız.
Siz de buralı mısınız? Beşiktaş'ta mısınız?
Ben 15 sene Beşiktaş'ta yaşadım. Sonra aile binasına taşındım. Bu bölgede değilim ama çok iyi biliyorum burayı. Ben Muradiye Yokuşu'nda yaşadım 15 sene.
Evet.
Evet yani ama tabii ki İstanbul'da büyüdüm. Hani İstanbul'un her köşesi benim için ayrı bir rengi var ama kendi seçim bölgem diye demiyorum ama bu Eskişehir'in olduğu yer benim için çok daha kıymetli tabii. Ben 2. bölge milletvekiliyim. Her bir ilçe, her bir bölge tabii ki çok önemli. Ama burası hani benim yaşadığım, bildiğim de bir yer tabii ki ister istemez. O yüzden kentsel dönüşüm konusu da çok uzun zamandır hem takip ettiğim hem de gerçekten mağduriyetlerin çok yüksek boyutta olduğunu çok iyi bildiğim ama bu kadar uzun sürelere yayılan mağduriyetlerin de insanların hayatına olan etkilerini de ayrıca araştırdığım bir konu. Burası tam buna örnek. Gerçekten seneler 89'dan beri burada yaşayan bir bölge halkı var. Ve siz onları şu anda diyorsunuz ki kalkın sürgüne gidin demek gibi bir şey bu. Yani kalkın siz buradan sürülün demek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu bir sürgün. O yüzden de biz de bu sürgüne karşı olabilmek için bugün buradayız.
Şimdi Beşiktaş'ın da rantı çok büyük ve en yüksek metrekaresi olan ilçelerden biri ve 26 hane var. Siz önergeyi verdiğinizde nasıl yani bir cevap bekliyorsunuz buna karşılık, önergenize karşılık? Ne zaman cevap gelecek ve Ne bekliyoruz? Oradan sonuç ne olacak?
Şimdi maalesef son senelerde özellikle bu tek adam rejimiyle beraber meclisin daha yaklaşımları teknik ve liyakatlı olamıyor maalesef. Yani meclisin demiyorum ama meclisin soru sorduğu bakanlıkların liyakatlı cevapları gelemiyor maalesef. Aynı zamanda meclisin biraz nasıl desem, özellikle ben bu dönem onu fark ediyorum, daha renksizleştirildi, daha güçsüzleştirildi özellikle bu tek adam rejiminin de etkisiyle beraber. Ben bugüne kadar ilk dönemim bu arada, ilk dönem milletvekilliği yapıyorum ve şu ana kadar yaklaşık 13 tane soru önergesi, bir de kanun teklifi verdim. 7 aylık bir kısa çalışma süresinde. Ama şunu görüyorum ki gelen cevaplar asla tatmin edici cevaplar değil ve gerçekçi de cevaplar değil. Ne demek istiyorum? Mesela bizim bir projemiz vardı. Okullarda içilebilir suyu öğrencilere bedava verilsin. Ne demek? Su çeşmeleri kurulsun. Yani biz bugün toplumda bir suyumuz akıyor musluktan. Buna koyulacak bir filtre sistemiyle, çeşmelerle çocuklar orada sağlıklı olabilmek için ihtiyaçları olan suyu çeşmeden içsin. Akşam da matarasına koysun, evine götürsün. Bu hem çocuğun sağlıklı su içme ihtiyacını karşılasın, hem de aile, yani iki çocuklu bir ailenin ayda 500-600 TL bu masrafını da minimalize etsin. Amaç buydu. Bununla ilgili biz Milli Eğitim Bakanlığı'na sorduk. Yani böyle bir yatırım yaptınız mı diye mesela. Gelen cevap evet yaptık. Peki nerede yaptınız? Edirne'de bir tane okulda. Şu an 56 bin tane devlet okulu var bu ülkede. Yani hani gelen cevap, hani ben size soruyorum, 56 binde bir tane yapılan yer bu gerçekten yapılmış mıdır? Değil. Şimdi yine aynen bu konuya dönmek gerekirse nasıl bir cevap gelecek inanın ben kestiremiyorum. Yani nasıl gelmeli ayrı, nasıl gelecek biz de bilemiyoruz. Ama geldikten sonra sürecin takipçisi olacağız kesinlikle. Onu biliyorum, onu söylüyorum. Yani bu konu biz sadece bir önerge verdik. Raflara kaldırıldı, tozlu raflara o bakanlıkta olmayacak. Bunu gerek basın bildirgeleri, gerek mecliste yapacağımız basın toplantıları ve yeni önergelerimizle tekrardan bu sürecin takipçisi olacağız. Ta ki buradaki tüm arkadaşlarımızın yüzü gülene kadar.
Tam bu noktadan hemen sevgili ablamıza dönelim. Siz bu 7 yıllık süre içerisinde, sizler diyeyim daha doğrusu, böyle bir önerge verilmesi için bir milletvekiliyle bir araya gelebildiniz mi?
Gelmedi. Biz şunun için gelmedik.
Tamam, alırım.
Biz 2016'da MESA firmasıyla bizim burada derneğimiz vardı. Makder Derneği, bu Karanfilköy'ün. Biz orada hep toplantı yapıyorduk. Bütün toplantılara da gittik hep beraber. O toplantıda biz MESA'yla anlaştık olarak biliyoruz. Biz 2017'nin son aylarında bu MESA işlemleri bu 2020'de mi, 2021'de mi burayı mesela şeye geçirdiği zaman ben dernek başkanını aradım. Dernek başkanı bana dedi ki yenge sizin orası hazineye aktarılmış. Emlak konut aktarıldığını bilmiyoruz ama biz hazineye aktarıldığını biliyoruz. Orası hazineye aktarılmış. Orayı mesela orayı da alacak. Siz rahat olun. Ben bu tarafı yapıp da kentsel dönüşüm yapıp da orada 3-5 evi yani gecekonduyu alnıma kaktırmam. Siz çok rahat olun orada deyince biz hiç sesimizi çıkarmadık. Yani biz anlaştık biliyoruz. Ta ki bu senenin Nisan ayında burayı hazineden emlak konuta, emlak konutta açık artırmayla bu firmaya satana kadar bizim haberimiz olmadı. Yani bizden hiç kimseden bize bir cevap gelmedi. Yani biz öyle olarak biliyoruz.
Ondan sonra zaten Sayın Vekilimiz de buldu.
Ondan sonra da zaten bu firma burayı aldıktan sonra işte bize işte 3-5 kuruşuna burada işte biz toplantı yaptık. Avukatlarımız da vardı. İşte şu parayı alın çıkın. Biz size burada kentsel dönüşüm yapamayız. Ondan sonra biz size burada ev veremeyiz. İşte filanca yerden size bir ev verelim. Bizi ta Başakşehir taraflarına atıyorlar. Beylikdüzü'ne. Biz de yerimizdeki, biz burada senelerce yaşadık. Ben çocuklarımı burada büyüttüm, burada evlendirdim. Burada benden önce burada oturanlar var. Biz senelerdir burada durup da yan tarafımızda kentsel dönüşüme girip de bizi aynı mahallede, aynı sokakta Zeytinoğlu Caddesi, Kaçar Sokak, biz de Kaçar Sokaktayız. Yani bizi neden ayırdılar? Yani bizim suçumuz, sorunumuz ne? Yani bizim derdimiz neydi de biz ayrıldık? 700 konuta yerinde kentsel dönüşüm verip de bizi niye ayırdılar? Biz o şimdi yerimizin peşindeyiz, biz hakkımızın peşindeyiz. Biz fazla bir şey istemiyoruz. Öbür taraf ne verdiyse bize de onu versinler, biz hakkımızı alalım. Yani biz öbür taraftan daha fazla bir şey istemiyoruz. Öbür taraf ne verdi orada? 700 haneye, 700 bilmem 800'e yakın hane var orada. Herkes hakkını aldı. Biz burada 26 ev, 28 evdik. İki kişiyle anlaştılar. Onlar çıktı, biz 26 hane kaldık burada.
Şimdi 2017'de başlamış sizin sonunda.
2017'nin son aylarında burayı hazineye devrediyorlar.
Bir belediye seçimi daha geçirdiniz 2019'da.
İşte şöyle zaten burada.
Bir milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı dördüncü seçiminiz.
Evet. İşte bu zamana kadar hiçbir ses yok. Biz mesayla anlaştık olarak biliyoruz.
Evet.
Ta ki bu öbür taraf kentsel dönüşüme girip de şey yapana kadar biz ortaya çıkmadık ondan sonra.
Aslında hani Türkiye'de ve İstanbul'da biz de tabii takip ediyoruz. Çok uzun bir süreç değil. Hani sizin bu hukuki olarak da başlattığınız bu bir süreç. Sonuçta meclise kadar gitmiş sorun. Vekilimiz de takip ediyor. İnşallah bu süre içerisinde çözülür. Çünkü epey aday adayı da var Büyükşehir Belediyesi'nde. Siz Murat Kurum Birini de yakalamıştır.
Yakaladım, evet. Sözde verdi çünkü, sözde verdi.
İktidarın da adayı. Diğer adayları da yakalarsanız neler olur Sayın Vekilim? Eğer onlarla iletişime geçip kamuoyunda daha çok haber olurlarsa ve kamuoyu bu konuyu daha fazla görüp okuyabilirse, çünkü bu bölgede sanırım sizin gibi bu kadar sayıda mağdur yok.
Evet.
Yani şey hariç herhalde, Armutlu.
Ya o taraf Sarıyer'e ait zaten.
Armutlu Sarıyer bambaşka.
Biz bu taraftayız.
Yani sonuçta İstanbul için ve Anadolu yakası şeysi için bahsediyorum.
Biz kentsel dönüşümden ayrıldık. Yani bizim mağduriyetimiz o. Biz burada yapılan kentsel dönüşümden ayrıldık.
Evet.
Bir kere burada bir adaletsizlik var. Yani bir vatandaş kalkıp adayların peşinden gidip onlara derdini anlatıp mı derdini çözdüğünde biz sosyal devlet olacağız?
Evet. Evet.
Türkiye anayasaya göre sosyal devlet değil mi? Yani buradaki her bir vatandaşın mutlu, huzurlu ve sağlıklı olması bu ülkeyi yönetenlerin işi. Yoksa teyzemizin işi değil ki gitsin yok Murat Kurum bulsun, yok diğer başkanları bulsun ve yakasına yapışsın.
Evet.
Yani bu adaletli de değil. Ama düşünün ki o kadar büyük bir çaresizlik var ki en azından bu yolu deneyeyim diyor. Ama bu yolun doğru olduğu anlamına gelmiyor. Bu aslında ne kadar büyük burada adaletsizlik olduğunun anlamına geliyor. Yani onu da bir yani ek bilgi olarak da.
Bu arada
Bir de şu var. Bütün mesela televizyonlarda Cumhurbaşkanı da yerinde kentsel dönüşüm, belediye başkanı adayı da yerinde kentsel dönüşüm ama bize gelince yok.
Evet, çok doğru. Yani yerinde dönüşüm çok kıymetli.
Yani tamam da aynı mahallede yerinde dönüşüm. Biz niye yokuz? Bizi niye yok saydılar?
Çünkü o bir anda bir gözlük takılıyor. O gözlüğün adı rant gözlüğü oluyor. O rantsal dönüşüme dönüyor yerinde dönüşüm. O yüzden.
Ya bizim şimdi arsalarımızın içinde hep bizim evlerimiz tek katlı zaten. Bizim arsalarımızın içinde hep tek katlı evlerimiz. Biz öbür tarafta 100 metrekarenin içine hep 3 tane ev, 2 oda, 2 oda, 3 tane çocuğunu oturtmuş. 3 tane ev aldı. Mesela biz onu da yapabilirdik.
Tabii.
Ben 3 kat çıkardım, 3 tane çocuğum var, bir de ben oldum 4 kat. O zaman bana 4 tane ev vermek zorunda kalacaktı ama biz yine fazlasını istemiyoruz biz. Bizim hakkımızı versinler.
Zaten bu süreci benim takip etmemdeki en önemli sebep gerçekten bunu Tuğba Hanım'la da bugün tekrar konuştuk. Ben her bir arkadaşımızın burada şu talebini fark ettim. Yani fazlası değil, bizim hakkımız olanı bize versinler.
Aynen.
Bu önemli bir şey.
Aynen.
Yani bir milletvekili, bölge milletvekili olarak hakkı savunmak ama çift taraflı hakkı savunmak tabii ki benim de görevim. Ve buradaki arkadaşlarımızın istediği şey fazla rant ya da fazla bir bedel değil. Zaten diğerleriyle muadil bedel. Yani ne verildiyse ya da neyse hakkımız, biz tam birebir onu istiyoruz diyorlar.
Aynen.
Yani biz bir yerine onu istiyoruz demiyorlar. Yani bu da önemli bir şey bence.
Emsal de var orada, yapılmışı da var, yapılanı da var. Onlar davul zurnayla kurban keserek yaptılar. Geçen bir hafta 10 gün önce de törenle anahtar teslim aldılar. Gürültüsünü şeyini biz çekiyoruz. Bir de şey sordunuz, Yıldız Hanım 89 mu 2017 falan dediniz. Daha eski buranın evveliyatı. 50-60 yıllık evler var.
Ben buraya gelelim.
Siz gelin.
Siz daha çok eskisiniz. Teyze var
Yıldız Hanım gelir. Ben de size gelin. Ben de damadım.
Oraya yerleşim hangi tarihte başlıyor?
80 yılı buluyor. Bu kahve.
Saadet abla kaç buraya ilk gelişiniz?
80 sene. Öyle bir şey var. Bir soru da ablama diyorum, milletvekili hanımefendiye sordunuz ne bekliyorsunuz diye, hani şu karşı tarafta. Oraya ne yapılmışsa hani emsal teşkil edecek şekilde oraya ne verildiyse o tarz bir şey bekliyoruz.
Bu sizin beklentiniz.
Evet.
Firmada ne yanıtı veriyor biliyor musunuz? Biz MESA değiliz, onlar çok büyük. O zaman nasıl bir devletin ihalesi? Bizim bunda tatmin olmamızı istiyor ihaleyi aldığını.
Biz MESA değiliz diyorsun, ihalede MESA'yı yenebiliyorsun, alt edebiliyorsun ama. MESA değilsin ama MESA'yı yenebiliyorsun. Yani bu şey, iki kat fiyatla alıyorsun hani.
MESA 5'te kalmış,
Yani orada ihaleye kaç firma girmiş?
17 galiba. Hepsini 12 mi?
12. 12.
12 firma. Ama buna kalmış.
Belli bir aşamadan sonra bir set çekmişler.
Zaten
belli kısmı çekilmek zorunda kalmış.
Tek yapıldı.
Hayır, buranın ihalesine demiyor, öbür tarafın ihalesine.
Sayfaları var.
Burayı
Çekilişler yapıldı.
İkinci ihaleyle
hangi daire kime denk gelecek hak sahiplerinde diye 680
O afişlerde onlar hak sahibi olarak, bizler sürekli işgalci olarak betimleniyoruz. Bu da çok ağır bir şey.
Bu da önemli.
Bir de oradaki herkes
burada kesiliyor ya. Aslında bu devamıydı. Kesmek zorunda kaldı mesela.
O şeyi alacağım ben.
Aynı derneğe üyeydik biz. Aynı derneğe ellerimize kağıtlarla kapı kapı dolaştık, ölçümler yaptık, geceleri toplantılara
Yerlerimiz bile işaretlenmişti. Bize verilen yerlerimiz bile işaretlenmişti.
İşaretliydi. Maketler yapıldı, bilmem neler yapıldı. Mesela geldi. Onun için biz ses çıkartmadık. Hani şimdiye kadar neden işte 3 seçim oldu, 4 seçim oldu dediniz. Yıldız Hanım'a sordunuz da ben istemeden girdim, kusura bakmayın.
Yok, yok,
hani bu şekilde gelişti olaylar. Hani biz de hiçbir ne milletvekili ne avukata hiçbir şey anlaştığımız için hiçbir şey yapmadık. Yani hiçbir itirazda bulunmadık, bekledik. Ta ki bize yazılar gelene kadar. Yani bu şekilde ilerliyoruz ama.
yani Sizin bulunduğunuz yer şeye devredilmiş değil mi?
Emlak
Önce hazineye, hazine emlak konuta devrediyor.
Şimdi meclisten haber gelmeden rezerv alan ilan ettik. Buyurun güle güle derlerse ne yapacaksınız?
Zaten kağıt gönderildi değil mi? Kağıtlar gönderildi.
Ve tehdit var, şöyle bir şey, elektriğinizi keseceğiz, doğalgazınızı keseceğiz diye.
Ama şurada bir şey var, bunu yanlış anlaşılmasın. Çok özür dilerim, araya girdim. Bize kağıtları emlak konuttan göndermediler. Yüklenici firmadan gönderdiler. Biz burayı aldık, buraları boşaltın diye gönderildi.
Bu da trajikomikti.
Yani hani bir, evet, bu yanlış anlaşılma
İşlevselliği aslında.
Yirmi başında boşaltın.
olmasın. Şimdi rezerve alanı ilan edildi, hadi buradan çıkın diyen bize emlak konut ya da belediye ya da işte başlardaki insanlar değil. Rezerve alanı ilan edildi de deniliyor. Biz burayı aldık, buraları boşaltın.
Şöyle CİMER'den gelen yanıt şu, diyor ki 2022 yılında burası rezerv alanı ilan edildiği için buraları size satamayız. Muhatabınız işte emlak konuttur. Ben de diyorum ki ben 2019 yılında yapı kayıt belgesine başvurdum. Siz onayladıktan sonra da harcımı yatırdım. Onayladınız ve bana satın alma talep hakkı verdiniz. Ben bu hakkı da kullandım. Bunu da 2020'nin ocağın 21'inde kullanmışım. Belgeye baktım. Bana yanıtınız 2022 yasası. Bana dedim 2000'in yasalarıyla cevap verin. Yani top çeviriyorlar. Ama yani onların hukukçusu varsa bizim de gayrimenkul hukukçularımız var. Hani CİMER'i bunaltıyorum belki ben ama sürekli diyorum ki bana bununla yanıt verin. Bana bununla, yani bu kadar salak yerine koyamazsınız vatandaşı. Türk vatandaşı var olduğu sürece Türkiye Cumhuriyeti var olur. Bunun farkında değiller.
Masanın üstüne koyalım.
Ve emlak konut Atatürk döneminde kuruldu değil mi? Yanlış bilmiyorum. Vatandaşın barınma hakkını sağlayan kurum.
Su isteyen
Kiptaş'tan küçük mü? Kiptaş 680 yeri yerinde dönüştürecek bir il belediyesinin iştiraki. Koca Türkiye Cumhuriyeti'nin Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı emlak konut 26 yapıyı dönüştüremeyecek. Buna sadece gülerler. Önemli olan altında ne var, kim frene basmış, onun ayağını kaldırmasını sağlamak. Bunun için de vekilimiz yanımızda, ne gerekiyorsa yapacağız. Zaten biz bir aradayız. Onların derdi bizi bölmekti. O işte şu ev bu projede var, bu yok dediler. Biraz birbirimizi düşürmeye çalıştılar aslında. Yani arkada birilerini bırakalım ki yeni yasayla %51'lik çoğunluğu sağlayalım, bölelim onları içinde diye. Onu da yapamadılar. O yüzden biz sonuna kadar bir aradayız. Birlikten kuvvet olduğumuz bilincindeyiz.
Zaten herkesin sorunu bir olduğu için
Evet.
Aynen öyle.
bölünme diye bir şey söz konusu olamaz burada.
Aynen öyle. Okuttum.
Evet, tebrik ediyorum Sayın Vekilim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık sizin de.
Yani tabii ki vekilliğin bir görevi. <laughs> Halkla buluşup ve tabii ki halkın vekilisiniz her şeyden önce.
Aynen.
Türkiye'nin kanayan yarası maalesef. Özellikle bu depremden sonra İstanbul ve Türkiye'nin birçok önemli ilinde, önemli tabii her tarafı, ülkemizin her tarafı önemlidir. İstanbul gibi kıymetli arazileri bulunan ilçelerde mevcut hükümetin yapmış olduğu şey bu bir an önce işte rezerv alan ilan edilmesi yasası da çok gündemde şu an.
Halkımız güveniyor ve sizin de bu konuyla ilgili inşallah bundan sonrası da devamını getireceğinizi biliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Sonuç ne olursa olsun vekilim bizim için elini taşın altına koydu.
Evet.
Evet.
Biz tüm hak sahipleri olarak ve son herkes CİMER'den yazdı ve İstanbul 2. Bölge AK Parti ve CHP milletvekillerine mail attık. Hepsini aynı akşam attık. Birine bir gün önce, birine bir gün sonra değil. Onca vekilden 24 mü? Kaçtı? Öyle bir şey. 26 mıydı? Bir kişi döndü. Bir kişi döndü. Bu çok kıymetli. Ben lütfen hepimizi canı gönülden vekilimizi alkışlayalım.
Evet, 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 evet.
Yani çok doğru bir şey söylediniz.
Çok kıymetli.
Çok teşekkür ederim ama zaten aslında milletvekili demek yani adı altında milletin vekili. Ben bölgemdeki sorunları götürmeyeceksem bir, siz beni niye seçtiniz? İki, benim meclise zaten ne işim var? Yani keşke hani teşekkür almak çok sağ olun. Her insanın hoşuna gider. Ben de onure oldum. Ama gerçekten yapmamız gereken tüm parti gözetmeksizin söylüyorum bunu. Hepimizin yapması gereken bu. O yüzden bu bir şey değil.
Lütuf değil ama nitelikli iş gücü derler ya, bu sizde de vekillikte de var.
Aynen lütuf değil. O yüzden yine de çok naziksiniz.
İşte bu nitelikli iş gücü.
Yani
Yani işte ona göre kullanıyorsunuz
Sağ olun.
sonuçta 26 vekilin içerisinde sizin bu
görüşme. Bu kadar yani.
Evet onlar.
arkadaşlarla ilgileniyor olmanız ve takip ediyor olmanız, bizleri buraya çağırdınız. Biz de sorunları dinliyoruz. Siz gelmeden önce de biraz sohbet etmiştik. Yani insanın evinin yani bir anda birileri tarafından işgal edilmesi veya size dışarı çıkın denmesi kadar korkunç bir şey yok.
Barınma hakkı ya. Barınma hakkı.
Özellikle şu dönemde.
Aslında biz size teşekkür etmeliyiz. Çünkü bizler burada bazı şey yapsak da basın olmadan sesimizi duyuramıyoruz. O yüzden burada da özgür basına da biz asıl alkışı size
Maalesef, maalesef, maalesef.
Evet.
bence vereliz yani.
İnşallah size gereken yerlere ulaştırırsınız. İnşallah.
Yıldız ablacığım sen zaten kendi kendine <laughs> buna ihtiyaç
Tabii.
Sarp gel annem gel.
Ben çok kısa bir şey söyleyebilir miyim izninizle? Ben çok küçüktüm buraya geldiğimde. 40 yaşındayım bu arada. Kızımı da ben, Suzan benim ismim. Yıldız Hanım'ın kızıyım. Benim kızımı da ben burada büyüttüm. Bisikletlere binerek de büyüttüm. Çok ufaktım. Tam böyle net hatırlayamıyorum. Burası yıkım da gördü. Biz çadırların içinde battaniyelerle o soğuklarda yatmak zorunda da kaldık. Gene aynı mücadeleyi şimdi de vermeye hazırız. Asla evimi bırakmak gibi bir niyetim yok.
Yıkımı yapan o dönem.
Beşiktaş Belediyesi'nde
Hayır hayır Büyükşehir
Hayır. Recep Tayyip
Büyükşehir ve Tayyip
Belediyesi Tayyip Erdoğan
Erdoğan
Erdoğan zamanında.
Büyükşehir Belediyesi'ni aldığı anda burayı yıktı.
başkan.
Evet. Aynı senede burada yıkım gerçekleştirildi ve evet 96
94'ten sonra.
Aldı.
yılındaydı galiba.
Belediye Büyükşehir Belediyesi'ni aldı. 2 gün 3 gün sonra burada yıkım gerçekleşti.
Aynı mücadeleyi tekrar vermeye bütün herkesin de hazır olduğuna da eminim. Çünkü biz burada bir komşu değiliz, bir aileyiz.
Kimin kapısını çalsanız herkes kapısını buradaki insanlara sonuna kadar açacak insanlar. Bir kişiye bir şey olduğunda herkes topla tüfekle koşacak insanlar ve ben bundan adım kadar da eminim. Gene söylüyorum, sonuna kadar çocuğumu da dahi dahil edecek kadar evimin bir kerevetini dahi vermem Yiğit gruba. Beni buradan atamazlar yani. Ben eşimden boşandım, annemle yaşıyorum. Şimdi bizim buradan başka hiçbir yerimiz yok.
Doğup büyüdüğünüz yer zaten.
Yani benim doğup büyümüşüm, çocuğumu da burada büyütmüşüm. Ben burada evlenmişim, düğünümü, kına gecemi burada yapmışım. Bütün anılarım burada yani. Ufacık cüzi bir rakama hiç kimse bırakıp gitmez. Vatanım diyebilirim benim burası. Biz Tugay'la aynı
İşte ben o yüzden sürgün lafını
O yüzden
yerde büyüdük.
kullandım yani.
Aynen.
biz satın almak istedik ya.
İstemiyor, aynen. Biz burayı istedik yani.
Yani dedik ki biz devlete parasını verelim, satın alalım.
Tek şey bu. Yani sonuna kadar mücadele etmeye hazırız.
Düzenleyelim. Şehir planına uygun hale getirelim. Çevreci bir projemiz var zaten. Onu da yapmadım. İlla rant mı?
Biz 99 depreminden önce de burada bir firmayla konuştuk, anlaştık. Bize bankalardan o zaman 50 bin dolar bankalar bize kredi verip biz burada üçer katlı ev yaptırmaya da bize öyle bir şeye de kalktık. Biz Ankara'ya da gidildi. Bizim dernek başkanlarımız, avukatlarımız falan vardı. Bu 97 depreminde onu da durdurdular, öyle kaldı. O 2016'da MESA'yla anlaştık. Bu şey çıktı, darbe. Darbe olayında durdurdular. Aslında MESA o zaman daha önce yapıp burayı çıkaracaktı işin içinden. O darbeden sonra biz bu seneye kadar kaldık. 2017'nin son aylarında da belediye seçimini kaybedeceklerini anlayınca burayı hazineye aktarıyorlar.
Evet, bayağı badirelerden geçmişsiniz ama böyle bir vekile ulaştınız.
Evet, geçtik.
Daha doğrusu vekilim sizi bırakmadı yalnız.
İnşallah önümüz açık olur inşallah.
İnşallah biz de burası neticelerine kadar yanınızdayız.
İnşallah. İnşallah.
Takipçisi olacağız her şeyden önce.
İnşallah siz de çok güzel yerlere ulaşırsınız. Bizi de
Biz de sesimizi duyuracağız. Sizin vekilimizin başarısı ve sizin tekrardan kendi hanelerinize istediğiniz şekilde evlerinize kavuşmanız bizim için de büyük mutluluk olacak.
Biz şöyle, biz çok şey istemiyoruz. Bizim emsalimiz var. Biz orayla anlaşmıştık. Orası ne verdiyse bize onu versinler. Ya bizim yerimiz şu kadar, biz şunu istiyoruz, bizim yerimiz bu kadar. Biz bunu istiyoruz demiyoruz. Orası ne verdiyse bize onu verecekler. Bizim emsalimiz var.
Evet, bu arada biz firmaya MESA'nın halkla yaptığı sözleşmenin örneğini de verdik. Bizim ne istediğimiz burada gayet açık. Buradan da bakabilirsiniz dedik. Madde madde yazıyordu. Hani hiçbir şey soru işareti kalmasın diye. Biz MESA kadar büyük değiliz deyip MESA'yı 5. sırada bırakıp birinciliği aldılar.
Şey dedi, bana da geçen dedi ki o Harun, MESA'nın dedi yeri dedi büyük, buranın yeri küçük dedi. Ben de dedim ki orada 700 hane var, burada 26 hane var. Orada 700 tane ev verdiler, siz bize 26 tane ev vereceksiniz.
O firmanın bir yetkili birisi.
Yıldız abla valla bu saatten sonra avukat olacaksın diye korkuyorum.
Vallahi
Canı yanan.
Vekilim bir de şu var. Biz şimdi ben buraya yokluktan geldiğim için çok yokluklarla mücadele ettim. Çok zor zamanlarında ben bu evi yaptım. Yani hiçbir şeyim yok. Ben ev işine gidiyorum. Yani ben şimdi saklamam. Yani ev işine giderek ben bir müddet biz binalarda apartman görevlisiydi eşim benim. Ben de ev işlerine gidiyordum. Ben 3 tane çocuğumu öyle büyüttüm. Burayı da yokluk da yaptık. Buraya geldik. Bir de yıkım yaşadık. Çok mücadeleler verdik. Çok şeyle yaşadık. Şimdi karşı tarafında herif hakkını alıp da ben de bu tarafta mağdur kaldığım zaman yani hazmedemiyorsun. Yani biz buradan niye ayırdılar? Biz bunun içindeydik.
Bir de biz buraya geldiğimizde buralar böyle değildi. Yani böğürtlenin içine giremiyorsun, evimizin kenarından lağım suyu akıyor, büyük dere.
Fare doluydu her taraf.
Erkek kardeşim benim.
Fare doluydu.
Çok düştü oraya.
Çok düştü o derenin içine yani.
Tam organik bir ortamda
Evet.
Erkek kardeşim, Kız kardeşim burada büyüdüler.
Çok düştü yani.
Yani çok düşüp düşüp geliyordu o derenin içine.
Yani çok şeyler
Biz kendimiz köprü yapmıştık derenin üstünden. Karşı tarafa geçebilmek için bakkala. Babam köprü yapmıştı. Sürekli kardeşim o köprüden düşüyordu.
Kardeşler.
Evet. Onlar
Biraz yaramazlık da var galiba.
Bakkala giden oldu.
Kız kardeşim, erkek kardeşim.
Şimdi biz burada çok şeyle yaşadığımız için tabii ki bizden önce mesela teyze vardı, Sayın abinin annesi. O çok çok önce gelmiş idi buraya. Onlar bizden daha çok eski. Yani çok bizden önce eski olanlar da var.
Ben gelinleriyim.
Ona hala
Gelinleriyim. Kardeşlerin eşi. Yani kardeşiz. Bir tanesi.
Yani burayı bu düzene getiren aslında buranın halkı.
Yani annemiz 80 senedir burada.
Yani satış yapmamışlar, arsaları başkalarına satıp ayrı ayrı yerler yapılmamış, kat kat binalar çıkılmamış. Herkes kendi arsasına kafasına sokmak için ufacık bir yer yapmış, oturuyor. Yapabilirdik de. Bina yapıp dairelerini satabilirdik de.
Beyefendi de.
Yani böyle bir şey yok. Biz de rant peşinde değiliz. Biz sadece oturduğumuz yıl kadar hakkımızı istiyoruz. Burası bizim yaşamımız zaten.
Evet efendim, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Eklemek istediğimiz bir şey yok. İnşallah en kısa zamanda bu işin çözümü olur ve buradaki her bir arkadaşımızın hakkı, gerçekten hak ettikleri kendilerine verilir ve sürgüne gönderilmek zorunda kalmaz.
İnşallah Cumhurbaşkanı'na da ulaştırırsınız da. Ya da gittiği yeri bana söyleyin de ben
Kendisine Cumhurbaşkanı'na özel olarak göndereceğiz gazeteyi.
İnşallah.
İnşallah.
Göndereceğiz.
Cumhurbaşkanı bir şey paylaştı.
Ve sizin bu söylediğinizi de Sayın Cumhurbaşkanımıza da gazetemizi iletin diye.
İnşallah. İletin inşallah. Cumhurbaşkanımıza da bu her yerde kentsel dönüşüm, yerinde dönüşüm diyor. Bizim de yerinde dönüşümümüzü sağlasın.
Yani evet, Cumhurbaşkanımız bize yerinde dönüşüm diyor ama bütün kaderimizi yüklenici firmanın ellerine bırakıyorlar.
Yıldız abla.
Rantsal dönüşüm oldu.
Yaptığımı yapsın Cumhurbaşkanı kentsel dönüşümle ilgili Cumhurbaşkanı Mehmet Özhaseki, Murat Kurum, İBB kimse, kim kentsel dönüşüm bir şey paylaşsa altına şey yazıyorum, yerinde mi?
Rantsal dönüşüm oldu. Kentsel değil. Evet.
Ben işte Ben onu işte Tuğba, ben onu yapamıyorum.
Soru işareti koyuyorum. Ama hepsine.
Ben onu telefondan onu yapsam çok şey yapacağım.
Çocuklara söyle. Bak psikolojik şiddet uyguluyorum. Yerinde mi?
Yani şimdi desene ki mesela işte filanca yere Tayyip Erdoğan gelince kesin gideriz.
Kendine çok
Sen tamam, eğer olur da öğrenirsen sanmıyorum.